Sağ ol Hami abi, bu
Hoş geldin, sefa
taşıyor tabii yetenekler.
Batuhan Günaldı diye.
Ama karakter farklı bir şey.
Kesinlikle.
İşte efsane olmak ondan geçiyor.
Karakterli olmak farklı.
Sayın Savcımı 28 Mayıs'ta konsere şimdiden davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar sizi Artvin'de ağırlamak.
Lazio'nun şeyinin omuzu çıktı, hiç unutmam onu.
Hiç bilmiyorum onu.
Onu hiç unutmam. Ayıldı, düştü Lazio'nun sahası.
Ben güzel şeyleri hatırlıyorum Murat. İyi şeyler.
Ama o
5-1, 5-1, 5, 5, 5. Artvin'e ilk defa geldim. Gelirken yolda sağa sola bakarken gerçekten buranın cennet gibi bir yer olduğunu gördüm. Ailemle geldim. O da eşim de çok beğendi. Amaç tabii burada Trabzonsporlarla bir arada olmak. Artvin'den Trabzonspor'a bakışı görebilmek. Muhteşem bir bakış. Muhteşem bir sahiplenme, sevgi, takımlarıyla gurur duyma duygusu. Tabii öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ama şampiyonluk o kadar önemli bir şey ki, o kadar güzel bir şey ki camiamıza bu şampiyonluğu yaşatan başta yönetim kurulumuz Ahmet Ağaoğlu ve yönetimine, teknik ekibimize Abdullah Avcı ve teknik ekibine, futbolcu grubumuza, bütün emeği geçen çalışanlara sizlerin adına da teşekkür ediyorum. Çünkü bu şampiyonluk camiamız için çok kıymetliydi, önemliydi. Bunun tadını çıkarsın taraftarlarımız. Şükürler olsun ki hiçbir yerde olay da yok. Harika bir şekilde şampiyonluk kutlanıyor. Bize de yakışan buydu, bunu yaptık. Teşekkür ederim. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Böyle Trabzonsporların, özellikle aslında dışarıdan Trabzonspor'u seven insanların benim için çok daha kıymetli olduğunu hep söyledim her yerde. Bir kez daha söyleyeyim. O güzel yürekli insan çok insana Trabzonspor'u aşıladı. Onun için ona çok çok teşekkür ederim. Huzur içinde yatsın. Onu yetiştiren ailesine de çok teşekkür ediyorum.